Arkadaşlar, biz sizlerle birlikte Melon Playgrounds oynuyoruz. Evet, başlayak. Evet. Bildiğiniz Melon Playground işte. Doğru. Evet. Şimdi bekle, size save'lerimi göstereceğim. Dur. Bunu bekleyin. Birinci save bu. Evet, birinci save bu. Bakın. Adamı iyi devam ediyoruz. Sizi döveceğim. Neyse, devam ediyoruz. Burada bilmediğim bir şey var. Lok lok lok. Ey yo. Fuck this. Evet arkadaşlar, diğer save'de burada bir tane melon rovaşata çekiyor. Kaleci. Tsubasa! Neyse. Öyle bir yer işte. Burada Jeff Shop hani var ya Roblox orası. Ben Roblox niye 130 gündür, 130 mu 133 mü bilmiyorum ama niye kapalı ya? Ya Roblox oynamıyorum ya, yeter. Neyse, devam ediyoruz. Burada bir tane yaratık var. Bunu bilmiyorum. Burada da Gojo var. Ama bilmiyorum, bu melon Gojo. Evet, buna melon Gojo diyelim. Tamam, buna melon Gojo değil. Bekleyin. Evet, burada bir tane helikopterimiz var. Görüyorsunuz, helikopter yani. Neyse, başka bir işlevi yok. Hadi bay. Evet. Lan. Bu da bu. Az önce olanları sen de görmedin, ben de, tamam mı? Hadi şimdi sus. Videoyu devam. Neyse. Onu buna boş verip bir tane restorantım var. Bakın. Daha geliştireceğim ya. Bak, burada kasa falan yaptım. Üf, çıkmasan olmuyor mu amına? Böyle bir restorantım var işte. Burayı daha bir şeyler ekleyeceğim.
Tamam mı? Daha bir şey ekleyeceğim. Başka save yok yani. Yapacak bir şey de yok. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve görüşürüz. Bekle lan. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğenip abone olmazsanız gece evinize gelir. Ah, şaka şaka. Abone olun işte. Hadi ben kaçarım. Bay bay.